İlk düdüğü bekliyoruz. Maçın hakeminden düdük. Kaptan savunma arkasına doğru pas kaleci Muhammed. Topun sahibi oldu Muhammed. İlk tehlikeli işaret geldi maçın hakeminden Onur. Onur, Onur kaleye doğru direkt dibinden dışarı gidiyor. Gole yaklaştı. U18 B liginde savunma arkasına doğru pas. Görkem seken top ceza sahası içi. Mustafa yerde penaltı. Hüseyin savunma arkasına doğru ceza sahası içi kaleci Muhammed. Furkan o da oynadı. Sağ tarafa Ömer. Ömer Arda. Ömer içeri doğru yaptı ortayı, top ağlara gidiyor. Ömer orta şut karışımı pozisyon. 1-0 yaptı skoru. İstanbul Bafra golden sonra da böyle geldi ekranlara. Furkan yerden oynadı Efe. Tekrar Furkan. Aradan savunma arkasına doğru pas ceza sahası içi Özgür. Topuna müdahale geldi. Burak bir orta daha kaleye doğru. Üstten dışarıya ancak öncesinde düdük var, serbest vuruş. Yiğitcan pası Uğur. Uğur dikine gitti Uğur. Yerden pası Onur ceza sahası içi Onur. İkili mücadele Burak'la. Onur vurdu kale. Geldi ön direğe doğru kaleye paralel gidiyor. Top oyun alanı terk etti. Out. İşaret geldi. Kaleye doğru şut. Farklı şekilde dışarı gidiyor. Mustafa'nın şutu. Furkan iki kişi arasında çıktı o alandan Furkan. Furkan. İkinci çalım denemesi yerde kaldı. Furkan oyun devam etti. Kale savunma arkasına doğru pas Görkem. Kaptan baskı geldi. İki kaptanın mücadelesi de kaleye doğru şut top ağlara gidiyor. Furkan Dursun. İki kaptanın mücadelesinde baskıda ön alanda topu kazandı Furkan. Görkem'den sıyrıldı kaleci Muhammed'le baş başa topu ağlarla buluşturuyor. Böyle gitti Selahattin Hoca'ya. Ceza sahası ön çizgisi seken top kaleye doğru sert şut kaleci Muhammed. Ceza sahası yayına doğru orta savunma karşıladı topu. Seken top kaleye doğru sert şut kaleci Eren. Aldı önüne Yiğitcan girdi ceza sahasına Hüseyin'le karşı karşıya Yiğitcan yerden vuruş kaleci Eren. İstediği gibi vuramıyor Yiğit takımda da yaşanan top kayıpları. Kaleye doğru şut kaleci Muhammed. Topun sahibi oldu Muhammed. Bir de yerde. O bölümde çıkan bir gerginlik. Sakin olmamız lazım.
Orta geldi içeriye. Seken top. Karambol sürdü Onur. Onur vuruşunu yaptı. Savunma itten duvar örüyor. Seken top. Karambol sürdü Onur. Onur vuruşunu yaptı. Savunma itten duvar örüyor. İstanbul ve 45 dakika sona eriyor. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere. İstanbul Bafra başlayacak. Saatini kontrol etti maçın hakemi. İşaret geldi. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılı. Onun pası Özgür, ceza sahası. Kaleci Muhammed'de kaldı top. Ön çizgisi Ömer. Destek geldi Ata. Kaleye doğru şut kaleci Muhammed. Mustafa aradan gönderdi savunma arkasına doğru Ömer vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderiyor. Ömer Arda Özserçe. Ömer ters müdahale, Ömer kazandı topu, Ömer sıyrıldı rakibinden, şimdi pası Mustafa gelişine vuruş, savunma itten duvar örüyor, ikinci pozisyon. Uzaklaştırdı Taksir. Emir top kaybı, Çağdaş kaleye doğru şutu kaleci Eren pas. Çapraz pozisyon, içeri doğru şut. Kaleye paralel gidiyor. Mustafa kalktı bayrak. Kırmızı kart. Çıkan bir kırmızı. Çalımı pasını da aktardı Mustafa. Mustafa aradan gönderdi. Furkan ceza sahası çapraz pozisyon. Furkan şutunu çekti. Top ağlara gidiyor. Furkan. Atahan. Atahan kaleye doğru şut. Dışarı gidiyor. Atahan. Çıkan 4 gol. 3 de kırmızı kart var mücadelede. Ceza sahası içi. İki oyuncu da çok kötü çarpıştı. Muhammed serbest vuruş kullanıldı Taksim Spor'da. Uğur. Yerden pası Emir. Ve 90 dakika sona eriyor mücadelede. 4-0'lık skorla puanın sahibi 3. haftada İstanbul Bafra Spor oluyor. Mikrofonda ben Onur Özsoy sizlerle birlikte.